Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ıma çok şükür, bin şükürler olsun. Biz de iyiyiz. İyi diyelim, iyi olalım. Canlarım. Ben kalktım, eşimi işe gönderdim. Ben de kendime, eşime e, melemen yaptıydım. Onu ısıtacağım kendime. Çayımı koydum. Öyle bir kahvaltı yapacağım bugün. Kahvaltıdan sonra bir sabah yemeğimi pişireceğim. Ne pişireceğim? Patates pişireceğim. Uzun zamandır ben patates pişirmediydim. Canım istedi. Bugün patates pişireceğim. Akşama da pilavımı yaparım canlarım. Ondan sonra da bugün ne yapacağım tekrar? Camlarımı sileceğim. Camları silerken de sizlerle de paylaşacağım. Ee, başka bir ürünle sileceğim. Pimapenler kış geldi ya, isleniyor. İslendi mi o kenarların e, isleri cift zorlandırıyor. Durulama, kurulama bilmem ne. Öyle çok zor oluyor. Ben yıllar önce siliyordum. Bugün neymiş sizlerle de paylaşmam. Canlarım, o ürünü sizlerle paylaşmak istedim bugün. Elimize bir sünger alacak, bir ürün alacak, bir de duru su alacağız arkadaşlar elimize. Ondan sonra ama camlara demeyeceğiz o ürünü. Sadece çerçevelere, çerçevelere değeceğiz. Camların yüzüne değil. Ondan sonra çerçevelerimiz pırıl pırıl olacak, pimapenlerimiz. Ben onu çok ondan yaptım, çok denedim. İşe gittiğim için ben bunları deneye deneye öğrendim. yirmi beş yıldır işe gidiyorum arkadaşlar. Temizlik işine, ev işlerine. O yüzden bildiğim için de bugün sizlerle onu paylaşmak istedim. Allah nasip ederse onu sizlerle paylaşacağım canlarım. <clears throat> Pardon, çayımı da koydum. Çayım da kaynasın, kahvaltımı yapayım. Ondan sonra yemeğimi yapacağım. Sonra da camımı sileceğim. Çayım kaynadı canlar. Şöyle çayımı demleyeyim. Şuradan bir kaşık çay attım içine. Bugün parmağım hiç tutmuyor, sol parmağım. Bu bana yeterli, fazla içmiyorum. İki bardaklık olsa yeter. Şuralara da su damlayınca hiç sevmiyorum. İlla ki bir kuru olacak. <clears throat> Melemenim de burada sıcak, ısıttım ben onu.
Şöyle tepsimin içine şuradan reçel falan, zeytin koyun. Şurada da krem peynir, melemenini koyun. Şöyle altını kısayım, kısık ayarda dursun. Şimdi çayımı dökeyim. Çayım oldu. Kahvaltımı yaptım. Şimdi de yemeğimi yapacağım. Patatesimi doğradım, suya ısladım. Şurada kuşbaşım var. Ondan bezelyem var. Kapya biberim var. Soğanımı da doğradım. Şöyle hazır ettim. Altını yakayım. Yağımızı da ilave edelim. Ye- akşam yemeğimi de şimdiden hazırlıyorum. <clears throat> Şurada da pul biberim var, salçam var. Şöyle yaklaştırayım. Ağaç kaşığımı alayım da şöyle karıştırayım. Canlar. Kaşıklığımı da şuraya koydum. Şöyle ocağın yanına yaklaştırayım da şuraya. Soğanımız biraz sotelenince salçamızı koyalım. Şimdi şu patatesimizi şöyle yıkayalım. Kararmasın diye suyun içine koymuştum.
Önlüğümü takayım, önlüğümü her zaman unutuyorum. Ay Allah üstüme falan sıçramasın. Aklıma geldi takayım önlüğümü yemek yaparken. Yemeğimi koyduktan sonra da camlarımı sileceğim. Ondan sonra da e, evimi süpüreceğim, salonumu. Canlar. Soğanımız sotelendi. Şimdi salçamızı koyalım. Salçamızı iyice kavuracağız. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmam lazım. İyice kavruldu, salçanın kokusu çıkınca çok güzel oluyor. Pul, pul biberimi de ilave edeyim, diyemedim. İyice kavruldu. Kapya biberimi de ilave edeyim. Biraz da biberle kavrulsun. Şimdi arkadaşlar bir bardak su koyayım. Şu salçayı sıvı haline getireyim. Sıvı haline getirdikten sonra şu kuşbaşını koyacağım. Kuşbaşı dondurucudan çıkarttıydım. Bunun buzlu, bu böyle erisin içinde, çözsün. Ağzını kapatayım. Ee, bu bezelyem de benim buzluktaydı. Yazın koymuştum. Canlarım. Şu lavabomun içi arkadaşlar su gitmiyor gideri. Ne yapsam yapayım gitmiyor. Ee, şey lavabacısı koyuyorum. Ol görüp bir sorun bulamadık, çözüm bulamadık. Ondan sonra bu anadan, ana borudan e, geliyormuş böyle e, tıkanıklık. Ev sahibi söylemişti, bu benim Bir baş derdim oldu. Gerçekten çok sıkıntılı. Su burada böyle göllü duruyor. Ne yaparsak yapak çözemedik. Değiştirdik borumuzu falan. Mümkün değil, açılmıyor. Tam aşağı şeylerden öyleymiş. Aşağı katların şeyinden sıkıntılıymış. Bizimki de öyle. Benimki üçüncü kat. Yine sıkıntılı. Kiralık ev. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Çözemedik burayı biz bir şey. Su böyle göllü duruyor. Şimdi şöyle kontrol edeyim. Etimiz geç piştiği için öncelikle eti koydum. Kuşbaşını koydum arkadaşlar. Kuşbaşı iyice kavruldu içinde. Ondan sonra patates erken piştiği için sonra patatesini ilave ediyorum. Ve bezelyesini ilave ediyorum. Öncelikle etini karsaladım, soteledim. Şöyle biraz da patates kavrulsun, su koyacağım. Kamerayı ocağın başına yaklaştırdım, yemeğimin içi görünsün diye. Şöyle bir karıştıralım. Çok güzel görünüyor. Mis gibi kokmaya başladı. Nefis bir kokusu var. Öncelikle etini pişirdim, sonra da patatesine şeyini ilave ettim. Bezelyesini. Şöyle azıcık bir tuz koyacağım. Bizim salçamız tuzlu. Köy salçası olduğu için azıcık su koydum. Şöyle de bir karıştıralım. Artık suyunu ilave edeyim. Yeter, haşlandı, kavruldu. Şimdi pişirmeye bırakalım. Bu burada pişsin. Şimdi ben camlarımı sileceğim arkadaşlar. Yemeğim de pişti. Şöyle çok güzel oldu. Kıvamı yerinde, tadı yerinde. Bu şekilde akşama hazır oldu yemeğim. Şöyle kapatalım. Altını söndürelim.
Canlarım şimdi kapıyı sileceğim. Burası balkonun kapısı. Ondan sonra şu pimapenleri komple süngerine e, şu şeyle sileceğim, göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, bu mutfağın yağ çözücü şeyi, e, deterjanı, yağ çözücü. Şimdi şöyle elimizde bir sünger, bir de şöyle bez pimapenler için. Şu da e, camlarımı silmek için suyum. Bunun içinde hiçbir şey yok. Şurada cam bezi. Şimdi şöyle öncelikle pimapenlerden başlıyoruz. Biraz parmağım acıyordu, o yüzden şey gelmiyor. Şöyle pimapenlere sıkıyoruz camları. Şöyle nasıl kar gibi bembeyaz ediyor. Bütün kirleri, izleri akıtıyor. Şu şekilde. Bir tane iz koymuyor. Hiç cife gerek yok. Ee, şimdi dışarıda da biraz gürültü var, kusura bakmayın. Şey, yol içi olduğum çok gürültü oluyor. Bakın arkadaşlar, bembeyaz ediyor. Cife falan hiç gerek yok. İsneyi koymuyor. Cama değmeyeceğim. Bütün camlarımı bu şekilde sileceğim. Öncelikle, sonradan da salonumu süpüreceğim. İnanır mısınız? Bir tane iz kalmıyor arkadaşlar. Çözü yapıyor. Bu şekilde yapıyoruz. Biraz parmağım acıyor. O yüzden ben elim şey yapamıyorum. Şu elimi kullanamıyorum. İslenmiş. Suyumu sıkayım.
Yol içi olduğuna benim burası çok kirleniyor. Acayip kirleniyor burası. İsleniyor, kirleniyor. Ben hiç cif kullanmıyorum pimapenlerde. Cifler saraltıyor. Ee, şeyler saraltıyor. Çamaşır suyu saraltıyor. Canlarım. Bu şekilde yapıyorum ben. Mis gibi oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Beğenen olursa yapsın. Camlara ben duru su kullanıyorum. Deterjan kullanmıyorum. Mis gibi oldu. Şimdi de şöyle dış tarafını dış tarafını yapacağım. Arkadaşlar. Şuna bakın, ise bakın arkadaşlar. Kapıdan çıkan is. Tertemiz ediyor, tertemiz. Şimdi de dış tarafını yapıyor. Şöyle göstereyim. Bu yağ çözücü. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Pimapenlere birebir. Ben bunu yıllardır böyle uyguluyorum. İşe gittiğim yerlerde, her yerde. Çalıştığım yerlerde de uyguluyorum. Çok güzel. Sizlerle de paylaşayım dedim. Bilmeyen varsa denesin. Bilmeyen varsa. Uy.
Dışarı olduğuna çok tozlanmış. Gerçekten de çok kirliymiş. Ben kendim çalışıyorum. Çalıştığım için de tabii ki olacak o kadar. Şimdi de camını sileyim. Burayı bitireyim. Mis gibi oldu. Pırıl pırıl. Şöyle dönelim. Hı. Burası bitti arkadaşlar. Yakından göstereyim arkadaşlar. Bu pimapen değil, kaç yıllık pimapen. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, tertemiz oldu. Pırıl pırıl oldu. Bu şekilde. Mis gibi. Bakın yakından gösteriyor. Bembeyaz. Hiç cife gerek yok. Bu yağ çözücü tamamen arıtıyor. Çok güzel yapıyor. Camlarımı komple camlarımı sildim. Ondan sonra hepsini gösteremedim. Cam çok olduğu için sadece orasını gösterdim. Şimdi de şöyle salonumu, antremi, yatak, pardon, mutfağımı süpüreceğim. Buralarım biraz kırıntılı. Ondan sonra beraber başlayalım süpürelim.
Şimdi de mutfağı süpürelim. Şimdi de mutfağımızı süpürelim.
Mutfak, salon çok hızlı oluyor.